Gazeteciyim. Partinizin ve kendinizin emperyalizme karşı olduğunu zaman zaman dile getiriyorsunuz.
İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu popüler bir YouTube programına konuk oldu. Programa soru sormak üzere gazeteciler de çağrılmıştı. Ne isterlerse sorabilirlerdi. Ne istedilerse sordular.
Partinizin ve kendinizin emperyalizme karşı olduğunu zaman zaman dile getiriyorsunuz. Amerika'dan Eisenhower bursu alan bir yöneticiniz var.
O andan sonra İYİ Parti'nin iyiliği uçtu gitti. Müsavat Dervişoğlu'nun içinden saldırgan bir kurt çıktı. Gazetecilere ağır bir üslupla saldırdı.
Hangi gazetedesiniz siz?
Ben şu an Sol Haber'de yaptım. En son bu haberi Sol Haber'de yaptım.
Evet, Sol Haber'de yapıyorsunuz. Parmağınızı sokuyorsunuz. İYİ Parti'nin içini karıştırmak için yapıyorsunuz.
Gazetecilik yapıyoruz. Art niyetli, art niyet.
Sen gazetecilik falan yapmıyorsun.
Efendiliğini bozmamaya çalışan bir gazeteciye incindin mi Ercancığım diye seslendi. Oysa incinen kendisiydi.
Ben sorumu sormaya çalıştım ama siz beni başka şeylerle itham ettiniz Sayın Genel Başkan.
Niye itham? Sen beni Amerikancılıkla itham edeceksin. İki kelime laf söyledim diye gönlün kırıldı. İncindin mi Ercancığım?
Gazeteciler ona Amerikancılıklarını ve piyasacılıklarını sormuşlardı. Cevabı yoktu.
Verdiği bir gerginlik var. Bir gün sonrası üzüleceğimiz şeyler konuşmayalım.
Hiç gergin değilim. Ben bayılırım böyle tiplere.
İYİ Parti, ABD ve kontrgerillası tarafından kurgulanan MHP'nin metamorfoza uğramış hallerinden biri.
Ne desem şimdi sana? <laughs> Bir ocağım olsa ocak dışısın diyeceğim ama.
İlk lideri Meral Akşener, olağanüstü hırsıyla Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP'sine tutunup kendisini ve partisini meclise atmayı başardı. Sonra ayrılıp gitti. Müsavat Dervişoğlu bu manevranın ürünü. Başa geçirilecek az sayıdaki tilkiciden biriydi o.
Biliyorsunuz ben Müsavat Dervişoğlu'yum. Verdiğim sözün arkasında olmakla tanınırım.
Eski ülkücülerin yeni tilkici olmasının tarihi bu. Amerika'nın kucağında filizlenip piyasanın şefkatli kollarına atılan aslan vatanseverlerin hikayesi.
Abi bana dokunma. Ne bu gerginlik? Ya dokunma bana diyorum. Başka.
Vatanseverliklerinin esasını kendileri ortaya çıkardı. İlk genel başkanlarını yolsuzluk iddialarıyla uğurladılar. Akşener vekillikleri ve belediye başkanlıklarını milyon dolarlar karşılığında satmıştı. Yani parayı veren en vatansever olmuş, olmayan ülkü ocaklarına asker yazılmıştı. Müsavat Dervişoğlu o eski askerlerden biri.
Yakama yapışmazsanız şerefsiz namussuzsunuz.
12 Mart sonrasında Türkiye'nin her yanında olduğu gibi Fatsa'da da MHP ve Ülkü Ocağı tefeci fındık tüccarlarının desteğiyle devlet tarafından kuruldu. Dönemin milliyetçi cephe hükümeti bu ocağı bir tür sopa olarak kullanıyordu. Hedefte Fatsa halkı vardı. Sopalı, zincirli, bıçaklı saldırılarda pek çok insanı yaraladılar. Okulları abluka altına aldılar. İlçede terör estirdiler. Sonra Fatsalı gençler faşist serserilere topluca karşı koymaya başladı. Devlet destekli çetenin direnci kısa zamanda kırıldı. Fatsa halkı ilçenin sevilen simalarından Terzi Fikri'yi 1979'da belediye başkanı seçti. Antifaşist mücadele ilçeyi bambaşka bir yere taşımıştı. O gün iktidar ortağı olan MHP bugün de iktidar ortağı. Yalnız dönüşüme uğradı arada. BBP, Zafer Partisi ve İyi Parti gibi yeni ve daha zararlı türleri çıktı ortaya. Hatta bir ara İyi Parti olanı Asena Meral Akşener öncülüğünde Aslı'nın rolünü çalar gibi oldu. Ama operasyon partisi olarak kurulduğundan ve operasyon yapa yapa yorulduğundan Asena düştü.
Ya ben sadece Sayın Genel Başkanımızın hayır duasını aldım.
Yerine başka bir bozkurt buldular. Adı Müsavat. Türkçesi eşitlik demek. Hürriyet ve uhuvvetin kardeşi.
Ben ülküdaşlarıma sadece canımı emanet etmedim. Namusumu emanet ettim. Şerefimi emanet ettim. Haysiyetimi emanet ettim.
Adı Müsavat ama ünü Fatsa Ülkü Ocaklarından. Emrindeki ülkücülerle maske takıp düştüler işgal kuvvetlerinin önüne. Solcu avına çıktılar hep birlikte. O Müsavat şimdi saygın vatandaş.
Laflara bak ya.
Gazeteciye incindin mi diye soruyor. İncinmemiştir. Gerçek gazeteciler faşist saldırılara alışıktır.
Hangi gazetedesiniz siz?